Selam dostlar. Bugün yine çıktık. Dağları taşları geziyoruz arkadaşlar. Bugün de bir vadiye geldim arkadaşlar. Bakalım bu vadiyi birlikte, birlikte gezelim. Neler var neler yok. Arkadaşlar o kadar süper bir yer ki burayı illa da sizlerle paylaşmak istedim. Çok da güzel bir su var akıyor arkadaşlar içinde. Evet, gezelim bakalım bu vadide neler görebileceğiz. Birlikte dolaşalım bakalım. Çok süper bir yer arkadaşlar. Bakalım buralarda neler var neler yok. O kadar değerli bir yer ki arkadaşlar anlatamam. Buranın her tarafını ayrıntısıyla sizlerle paylaşmak istedim. Gidelim bakalım. Siz arkadaşlar izlemeye devam edin. Dikkat çekici yerler var. Hemen bu vadinin ortasında şu gördüğünüz dikkat çekici bir kayamız var arkadaşlar. Bakın hemen şöyle göstereyim. Ortası bir giriş gibi. Ve hemen yanı başında da bir üçgen kare işaretimiz var. Bu ortada da arkadaşlar bakın hemen şöyle göstereyim. Bir kapak var. Hemen bu üçlü kayanın ortasında dikkat çekici bir yer.
Ve bu vadinin gidiş yönü arkadaşlar. Bakalım daha önümüze neler çıkacak. Birlikte gezelim. Burası çok eski saklı bir bölge arkadaşlar. Burada daha önce kimseler gelip geçmemiş. Ayak izleri yok. Bakın hemen önümüze bir yön daha çıktı. Devam edelim bakalım. Hemen bu kayanın ortasında bir giriş var arkadaşlar. Bir beş altı metre kadar yükseklikte. Oraya kadar çıkmak biraz zor arkadaşlar. Çok güzel bir yer ama oraya zor çıkılır. Hemen bu dağın eteğinde sarmaşıklar var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir kere daldım arkadaşlar buraya. Buranın neresi olduğunu da pek bilmiyorum. Dağın tepesinde motorum vardı. Oraya bıraktım. Bu vadinin ortasına daldım. Ve bakın çok gizemli yerler var. Çok güzel yerler var. Ve bu vadinin ortasında akan süper bir su. Buraların her tarafını ayrıntısıyla birlikte sizinle birlikte gezmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu büyük kayanın altı da bayağı büyük açılmış. Şöyle bir göstereyim yüksekliğini. Ve geldiğimiz yön.
Yolumuza devam edelim bakalım. Nerelere kadar biliriz, neler görebiliriz. Dikkat çeken bir şeyler varsa arkadaşlar birlikte paylaşırız. Hemen karşımda bir tane kayamız var. Üstü oyulmuş. Bakın hemen insan ellerin değdiği belli. Ve yolumuza devam edelim bakalım. Şöyle bir tekrar gösterelim. Gerçekten de arkadaşlar böyle yerleri gezmek çok güzel. İnsan çok güzel dinleniyor. Bu suyun sesi bile insana bir ferahlık veriyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Hemen şu dağın tepesinde de arkadaşlar çok güzel yerler var ama buralara kadar çıkmak çok zor. Bakın hemen şuralarda çok güzel küçük mağaralar var. Ve devam edelim bakalım. Başka neler görebiliriz bu vadide. Bakın hemen şu dağın üst bölümünde de var arkadaşlar. Hemen şurası ve şurada. Yolumuza devam edelim bakalım. Bu vadide böyle devam edip gidiyor. Bu da ayrı bir kol.
Gerçekten çok süper bir yer. Hemen şu üst tarafta bir küçük mağara gibi yer var. Bakın hemen şu üst tarafta. Oraya da çıkmak biraz zor arkadaşlar. Ve yolumuza devam ediyoruz bakalım. Bugün de arkadaşlar doğayla iç içe bir video çekmek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar tabi buradan geri döneceğim. Bu gelişim bir de dönüşü olacak. Bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.